Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayım. Önemli bir video çünkü altcoin'lerin geneli çok önemli, çok karakteristik bir desteğe doğru yaklaşıyor. Onun yanında Bitcoin tekrar aşağı yönlü hareketini yapıyor ve o da önemli bir desteğe doğru yaklaşıyor. Şimdi burada nakitli olan için de malda olan için de çok artık kritik günler. Çünkü ben önümüzdeki 3-4 gün içinde artık her şeyin netliğe kavuşacağını düşünüyorum. Çünkü altcoin'ler olabildiğince sıkışmış. Yani maksimum 5-6 gün süreceğini düşünüyorum. Ve bu sıkışmayı yukarı yönlü kaldırırsa alış için bu günler çok önemli seviyelerdir. Yani bu sıkışma yukarı doğru patlarsa anlayın ki çok güzel alış seviyelerinde, çok ucuz alış seviyelerinde altcoin'ler, ama aksine destekler var. Destek ve trend arasında sıkışmalar var. Şöyle göstereyim, bakın alçalan trendle önemli destekler arasında sıkışmalar var. Örnek vereyim, Mana'da çok önemli bir destekle alçalan trend arasında sıkışma var. Örnek vereyim, Sand'de çok önemli, çok karakteristik bir destekle alçalan trend arasında sıkışma var. Ve örnek vereyim, TLM'de çok önemli bir alçalan trendle çok karakteristik bir destek arasında sıkışma var. Yani ya bu destek kırılacak ki çok karakteristik bir destek, buradan aşağı hücum edecek fiyat ilk etapta şuradaki ara destek noktasına kadar 3.80'e kadar iner. Oradan sonra tutunamazsa 3.20'ye kadar ya da şu hareket gelecek. Şuradaki desteği çizmek istiyorum. Ya da tam bu karakteristik destekten her zaman destek aldığı gibi tekrar gelip bakın her yerde destek aldı. 3 defa destek aldı. Tekrar gelip burada kırıp bu defa alçalan trendde çok yakın olduğu için kırıp yükselmeye başlayacak. Bu altcoin'leri sizlerle paylaşacağız. Tabii Bitcoin'e başlamak istiyorum. Bitcoin ana yönü çok güzel olan bir trendde devam ediyor. Hala o trendin üzerinde. O yüzden malda duruyorum hala. Bakın buradan yükseliş trendi, o sert yükselişlerin başladığı trendde test ede de ilerledi. Tekrar geldi. Tekrar test edip yukarı gitme ihtimali olduğu için zaten full maldayım. Ama çok da önemli bir destek olan 41.000 desteğini kullanıyorum. Günlük kapanış olmadığı sürece elde mal tutmaya devam ediyorum. Şimdi iki tane trendim var. Buna alçalan alçalan kanal trendi diyebiliriz. Burada bir kanalımız var. Alçalan trend olarak görev yapıyor ve çok sıkıştı. Artık yani şurada 23-24 Ocak'a kadar netleşecek. Yani bu kesişim gelmese dahi yukarı yönlü ya da destek altı kırılım gelmese dahi artık 3-4 gün içinde en son mecburi bir yere karar verecek. Çok sıkıştı piyasa. O yüzden paylaşmak istedim. Piyasada sıkışıklık var. Trendler ve destekler birbiriyle kesişmeye başladı. Bitcoin hala ana yön yukarı duruyor. Ancak çok kritik 41.000 seviyesi altı günlük kapanış nakite geçmenin zamanı geldiğini söyler. Hala hacimli bir yükseliş yok ama risk alınabilecek en güzel noktalardan birisi. Genel itibariyle piyasaya bakıyorum. Herkes suspus olmuş. İşte herkes ben çıktım zaten şurada çıktım diyor.
Geneli Bitcoin, bazıları zaten arsız gibi en tepede çıktığını söylüyor. Onları zaten geçiyoruz ama hiç kimse şu an toplamamış. Unutmayın, Bitcoin buradan yukarı doğru giderse hepsi diyecek ki ben dipten toplamıştım. Onlara pek itibar etmemek gerekli. Benim için 41.000 seviyesi önemli bir destek olduğu için topladım ve bekliyorum. Açık söylemek gerekirse maldayım ama 41.000 seviyesi altı günlük kapanış görürsem kaçarım. Aynı şekilde buradaki grafiğimde de birkaç tane kısa vadeciler için dün bir grafik paylaşmıştık. Yaradı, işe yaradı ve burada yükselen trend kırılınca şurada kısa vadeciler için bir yükselen trend olduğunu, kırılırsa aşağı yönlü düşüş olacağını söylemiştik. Ama orta vadeciler için hala 41.000 seviyesini koruyoruz. Bakın buradaki Tether paritesinde de sıkışıklık var. Çok sıkıştı piyasa. Ethereum'a bakmak istiyorum. Ethereum aynı şekilde trendinden tepki yedi. Ethereum biraz daha yükselen trendine uzak bir bölgede duruyor. Uzak bir seviyede seyrediyor ama burada çok güzel bir trendi daha var Ethereum'un. Bunu da göstermeden edemeyeceğim. Bakın şu trendin, yani şu trend kendini kanıtlamış bir trend. Defalarca test edilmiş bir trend. Burada şimdi şöyle çizelim. Bir defa, iki defa, üç defa, dört defa, beş defa, bakın şurada 6 defa, 7 defa, şöyle göstereyim, şunu sileyim. 7 defa ve en son vurduğu yerde aslında o trendten de tepki yemesiydi. 8 defa tepki yedi. Şurada. Şimdi bu trend çok önemli bir trend. Yükselen trende bir türlü geri gidemiyor. Ama burada alttaki ana yön belirleyen trendin de üzerinde duruyor. O da sıkışmaya başladı. Yani Ethereum biraz daha ilerleyen günlerde sonuç verebilir. Hani Bitcoin'e baktığımız zaman 3-4 gün içinde kendini belli edecek ama Ethereum biraz daha alanı var hareket için. Tabii Bitcoin yukarıya ya da aşağı yönlü hareket ettiğinde Ethereum da sonucunu verir. Ethereum hala ana yönü yukarı yönlü duruyor. Bu bizim için aslında iyi bir şey ama acilen yaklaşık 33.000 pardon 3330 seviyesi üzerinde günlük kapanışlar görmemiz gerekli Ethereum'da. Şimdi Ethereum'u neden gösterdik? Altcoin'lerin abisi olduğu için. Peki altcoin'lerin hangileri şu an çok önemli noktalarda? İstek analizlerinize göre de baktım. Mana mesela çok karakteristik bir desteğe doğru yaklaşıyor. Yaklaşık 2.66 seviyesinde çok karakteristik bir desteği var ve çok önemli bir yükselen trendle alçalan trend arasında sıkışma görüyorum. Bu yüzden alarmı kurup şimdi beklemeye alacağız. Mana'da istenilen coinlerden bir tanesiydi. Arkadaşlar elinde bulunduran için 2.66 desteği çok önemli. 2.66 desteği altında günlük kapanış görmediğiniz sürece bence sabretmeniz gerekli. Almak isteyenler için de burada yaklaşık bakın biraz uzak duruyor ama 3.10 seviyesi trend direncidir. Direnç, yani trend kırıldı ama önündeki direncin de kırılması bunu teyitler. Trend direnci olan 3.10 seviyesi 3.11 seviyesi üzerinde 4 saatlik kapanışta Mana'ya girebilirsiniz. Güzel ralliler yaptı. Çok önemli bir trendi var. Hani bu trend basit bir trend değil. Çok gerilerden uzanan bir trend. Bakın burada yükseliş trendiydi. Burada kırıldı, aşağı yönlü iniş oldu. Tekrar bu trendin üzerine çıktı sert mumlarla ve burada tekrar bu trendi defalarca çalıştırdı. O yüzden önemli bir trend ve bu trend ile alçalan trend arasında bir sıkışma var. Mana'yı takip edebilirsiniz. 3.11 ile pozisyona girilir. 2.66 seviyesi elinde bulunduranlar için önemli bir destek, kırılırsa 2.32, 2.49 seviyelerine kadar bir düşüş gelebilir. Onun yanında sol kesinlikle. Şimdi çok güzel bir artış yaptı. Alış seviyemiz 41 dolar seviyeleriydi. Yaklaşık 260 dolar seviyelerine kadar çıktı. Ama günlükte bir obo görüyorum. Tam oturmamış bir obo da olsa omuz, sol omuz, şurası baş, sağ omuz, bu şekilde bir obo var. Mana benim şimdi 41 seviyelerinden beri kumbaramda bir miktar tuttuğum projelerden bir tanesi. Kumbaramda var. Peki ne zaman çıkarım? 100, yaklaşık olarak 122 seviyesi altında günlük kapanış görürsem çıkarım. Çünkü o boyu devreye sokabilir. Onun dışında bekleteceğim. Burada güzel bir trendi var. Tam teyitlememiş. 3 defa vurmuş ama bir defa daha vurmasını bekliyorum. Yaklaşık 126-128 seviyelerinde bu trende dokunup tekrar yukarı yönlü hareket yapabilir. Sol elimde tutuyorum. Kumbaramda bir miktarını tutuyorum. Alış seviyemin çok üzerinde, zaten kademe kademe kar almıştık. Ama elimde hala bir miktar var. Benim bir kumbara metodum vardır. O kumbarada altcoin'leri uzun vade saklarım. Çok kritik bir durum olmadığı sürece de bozmam. 120 seviyeleri, yaklaşık 122 seviyeleri altında günlük kapanış görürsem obo formasyonu devreye girer. 39-56 seviyelerine kadar bizi indirebilir. Tabii ilk etapta şöyle destekleri sırasıyla göstermek istiyorum. 78 seviyesi var. Buraya kadar inmesi için aslında Bitcoin'in 41.000 altında günlük kapanış yapıp 30.000 seviyelerine kadar düşmesi anlamına gelir. Zaten orada kaçacağım için 122 ile hemen hemen kesişen noktalar Solana ile alakalı bunu söylemek istiyorum. Güzel bir proje ve bayağı düştü. Hani Bitcoin'de geri dönüş gördüğünüzde Solana tekrar değerlendirilebilir. Özellikle yaklaşık 130 seviyelerine bir düşüş geldiğinde buralardan tam trendten tepki alıp yukarı yönlü hareket etme ihtimali var ve elinde bulunduranlar için o bu ihtimalle göstermek istedim. 122 altına günlük kapanış yapmadığı sürece paniğe gerek yok. Onun yanında sende bakmak istiyorum. Send de çok karakteristik bir destekti. Az önce de göstermiştim. Bakın buralarda defalarca direnç. Burada iğneyi desteğe kadar attı. Burada destek. Burada destek ve tekrar destek noktasına yaklaştı. Bu destek bizim için çok önemli. Sand'le alakalı Sand alış seviyem 0.61. İki defa Twitter'da paylaştım. 0.60'lardan ve 0.80'lerden 1.10'lardan sürekli paylaştım ve Sand sonunda 8 dolarlara vurdu. Bizim yüzümüzü çok iyi güldüren coinlerden bir tanesi. Bu da kumbaramda bir miktar mevcut. 4.35 altı günlük kapanış görmediğim sürece Sand'i elimde tutacağım. 4.35 önemli bir destek. Destek ve alçalan trendler arasında sıkışıyor. İlk alçalan trendi bu seviye. Şuradaki siyah. Bunun rengini değiştirelim. Sizin için turuncu yapalım. İlk alçalan trendim burada ve bu trend 1, 2, 3 defa vurmuş, dördüncüde kırılabilir. Bu trendler çok önemli çünkü trendle destek arasında sıkıştığında şu hareketi ben çok gördüm. Çok güzel bir alış fırsatı verip burada çok yakın olduğu için hemen kırıp yoluna devam edebilir. O yüzden nakitli olanlar da hani Bitcoin'e bakarak stoplu deneyebilir. Mesela sen şu seviyelerden aldın, 4.42 seviyelerinden yaklaşık 4.22 seviyelerine stop koyarsın, beklersin. Eğer şansın yaver giderse ve Bitcoin yukarı yönlü hareket ederse çok güzel kazançlar verebilir. Bu altcoin'ler güzel projeler, çok karakteristik destekler. Elinde bulunduranlar için 4.35 çok önemli, çok önemli, çok önemli. 4.35 altı günlük kapanış görürsem sentte kumbarayı nakite çeviririm. Daha altlardan toplarım çünkü güzel projeler bunlar. Tabii kendini kanıtlamış projeler, daha devasa yükselişler gelmeyebilir ama alçalan trendlerine çok yakın olduğu için kırarsa şuradan direkt 5.40'lara gider. 5.40'ları kırarsa gelir 6 seviyelerine, yani bu dirence hızlı bir şekilde dirençleri test edebilir. O yüzden sen de takip edebilirsiniz. Bu şekilde çok önemli bir destekte bu destek altına hani short long için de bunları paylaşıyoruz. Destek altına sarktığında short long açabilirsiniz. Kırılım geldi, shortunuzu açarsınız. Destekten dönüş geldi, longunuzu açarsınız. Kısa vadeciler değerlendirebilir. Bu şekilde önemli destekleri sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi geçelim TLM'ye, son altcoin'imize. TLM'de çok karakteristik bir noktada, gerçekten çok karakteristik bir noktada defalarca destek aldığı bölgeye dokunmak üzere tekrardan destek aldığı nokta, direnç olarak görev yaptığı nokta, destek aldığı nokta, yine burada hemen altından destek aldığı nokta, burada iğne attığı nokta, tekrar o noktaya doğru yaklaşıyor ve çok önemli bir trendiyle de kesişmek üzere. Artık burada sıkışıyor. TLM'de 23-24 Ocak'ta kararını verecek. Ya bu desteği aşağıya doğru kıracak, bir sonraki desteklere kadar inmek isteyecek. Bu şekilde artık şunu bir çizeyim. Geldi buradan ya dönüp artık kıracak ve çok güzel karlar bırakacak ya da bu destek altına yenecek. Yani referans noktam sarı noktaya çok yaklaştığı için nakitli olan adam buradan değerlendirebilir. Malda olan adam artık buraya kadar düşmüş, kuyruğu yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş, beklemek zorunda. Bu seviye yaklaşık 0.13 altına indiği zaman kaçmak gerekli. TLM'de inmediği sürece bence tam bekleme zamanı. Çünkü balinaların mal topladığı yerde siz malınızı satmayın istiyorum. Destekler önemli destekler. Desteklere gelmiş. Artık bu destekler altına indiğinde satılır. Şu an satılmaz diye ben düşünüyorum. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Ben böyle hareket ediyorum. TLM ile alakalı da bunu söylemek istedim. Hedefleri var. Güzel hedefleri var. Trendi var. Alarmını kurmuşum. Kırıp yükselebilir. TLM'yi de takip edebilirsiniz diyerek videoyu burada sonlandırıyorum. Yorumlara tekrar istek analizlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Kısa kısa piyasayı hemen hemen 2 günde bir her gün değerlendirmeye çalışacağız. Trendler çok önemli noktada. Trend ve destekler kesişmeye başladı. Haberiniz olsun, piyasayı sıkı sıkıya takip etmek gerekli bu aralar diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.